Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle takipçigen.com adlı platformu inceliyoruz. Bu platform Instagram takipçi ve Instagram beğeni kazanma platformu arkadaşlar. Sosyal medya takip ve beğeni kazanmanın kolay yöntemi bu platformmuş. Instagram hızlı giriş yap, Instagram paketini bir göz at kısmı direkt gözümüze çarpıyor. Burada ücretsiz Instagram takipçileri kazan kısımlarını görüntüleyebiliyorsun. Burada ücretsiz Instagram beğenileri kazan, ücretsiz Twitter takipçi kazanma kısmı da mevcutmuş arkadaşlar. Nasıl çalışır, kimler kullanabilir, bize ulaşın kısımlarını görüntüleyebiliyorsun. Burada arkadaşlar önemli olan kısım hesabınızın açık olması. Buradan ben direkt paketlere göz atmak istiyorum. En çok satan paketlerimizi buradan görüntüleyebiliyorsun. Buradan WhatsApp iletişim hatları da mevcutmuş. Buradan kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Instagram takipçi satın alma kısmına geldiğimizde 1000 tane takipçi 35 liraymış. Havale EFT ile satın alabilir misiniz? İsterseniz kredi kartı ile satın alabiliyormuşsunuz. Bir adet takipçi yükselimi olacakmış arkadaşlar. Şifre istemiyoruz. Kullanıcı adınızla gerçekleştiriyoruz diyor. Bunu satın aldığınızda arkadaşlar kullanıcı adınızı girdiğinizde ve kendi fotoğrafınızın linkini oraya yazdığınızda, bıraktığınızda size direkt bir şekilde bu takipçi kısmı arkadaşlar direkt yüklenmiş oluyor. 2500 takipçi 70 lira, 5000 takipçi 175 lira arkadaşlar. Bunları havale EFT ile veya kredi kartı ile satın alabilir misiniz? Instagram beğeni satın al kısmına geldiğinizde 250 Instagram beğeni 20 liraymış. Havale EFT ile alabiliyormuşsunuz. 500 tanesi 45 lira, 1000 tane beğeni de 70 liraymış arkadaşlar. Dediğim gibi kendi kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Sonrasında fotoğrafınızın buradaki linkini kopyalayıp oraya yapıştırdığınızda arkadaşlar zaten beğeniler otomatik olarak size yüklenmiş oluyor. Burada araçlar kısmına geldiğimizde Instagram araçlarını görüntüleyebiliyorsun. Mesela burada beğeni gönderme aracı, takipçi gönderme aracı, yorum gönderme aracı, story görüntülenme, geri takip yapmayan takip eden kullanıcıları görüntüleyebiliyorsunuz. Burada bu hafta özel indirimleri görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta özel bir indirim varmış platformda. Buradan gelip beğeni gönderme, takipçi gönderme, yorum gönderme, hikaye izlenme, video izlenme, canlı izlenme, kaydetme gönder kısımlarında görüntüleyebiliyorsunuz. Zaten burayı da biz zaten inceledik arkadaşlar. Buraya geldiğinizde mesela beğeni gönder kısmına geldiğinizde kendi buradan hesabınıza giriş yaptığınızda başarılı bir şekilde bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Blog kısmına geldiğimizde burada arkadaşlar blogları görüntüleyebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar fotoğraflarını beğenebilirsiniz, takipçi kazanabilirsiniz, yorum gönderebilirsiniz, story görüntülerinizi arttırabilirsiniz ve size takip etmeyen kullanıcıları başarılı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu hafta özel indirimler de mevcutmuş. Burada zaten size gösterdim. Bunları arkadaşlar bir hafta, yani bu haftaya özel indirimli fiyatlar, bunu da size belirtmek istedim. Buradan gelip platformumuza da giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle şekilde bu şekilde giriş yapacağız. Sağ üstten giriş kısmına tıklıyoruz. Kullanıcı ismini giriyoruz arkadaşlar. Şifremize giriyoruz.
Bundan sonra yukarıda dil seçeneği var arkadaşlar. Eğer diliniz Türkçe, Türkçe dilini seçebilirsiniz. Giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş uzun sürebilir arkadaşlar. 2 dakika, 2 dakika sürebilir diyor. Buradan şifremizi her zaman kayıtlı kalsın diyor. Ben istemiyorum. Instagram araçları diye bir kısım geliyor. Instagram araçları her gün araç eklendiği gibi bu bölüm çok sıkı takip edebilirsiniz. Eşsiz araçlar çok yakın bu arada olacak diyor. Şimdilik diyor arkadaşlar bayrama özel diyor, indirim, takipçi indirim başlamış. 1000 takipçi, 1000 adet takipçi 35 TL olmuş arkadaşlar. Bu hafta özel indirim başlamış. Beğeni gönderme aracında beğeni gönderme aracıyla dilediğiniz gönderiye kendi belirlediğiniz adette beğeni anlık olarak gönderebilirsiniz. Gönderilen beğenilerin tamamını gerçek kullanıcılar gönderip beğeni tıkladıktan sonra buradan gönderenin URL adresini attıktan sonra gönderenin gönderiyi buluyor ve beğeni gönderiyor arkadaşlar. Beğeni gönderme aracı burada. Burada takipçi ayarı var arkadaşlar. Kullanıcı isimlerini siz seçiyorsunuz, takipçi gönderiyorsunuz. Burada yorum gönderme aracı var. Yine gönderinize URL'sini koyup yorumları siz seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada story izleme şeyi var arkadaşlar. Story izleme, izleyici arttırma diye bir şey var ama benim story'm olmadığı için şu an gözükmüyor. Video izlenme aracı gönderiliyor arkadaşlar. Attığınız videoları izlenmesi için bu şekilde para atarak şey yapabiliyorsunuz, izlenme atabiliyorsunuz. Fotoğrafları kaydetme, attığınız fotoğrafları kaydedilmesini istiyorsanız burayı seçiyorsunuz. Burada da aynen oydu. Yukarıda paketler kısmı var arkadaşlar. Paketler kısmına geldiğimizde arkadaşlar paketler kısmına tıkladığımızda da en çok satan paketlerimiz olarak satın almadan önce oku diyor arkadaşlar. Sisteme giren günlük kişiler, yani günlük olmama üzerine gerçek kullanıcılar olarak sevmediğiniz bir insanın istemez diyor arkadaşlar. Instagram takipçi satın al kısmında 1000 Instagram takipçi 45 liradan 35 liraya düşmüş arkadaşlar. Havale, ATF, ETF ile satın alabilirsiniz. Düşüş olabilir diyor. Şifre sistemimiz kullanıcı adınızı gerçekleştiriyoruz diyor arkadaşlar. 2500 takipçi 110 TL yerine 70 TL indirime gelmiş arkadaşlar. Bayram özel. 5000 takipçi ise 225 TL değil 175 TL olmuş. Instagram beğeni satın al kısmında da 250 beğeni 35 TL'den 20 TL, 500 Instagram beğeni ise 70 TL'den 45 TL, 1000 Instagram beğeni de 140 TL'den 70 TL düşmüş arkadaşlar. Aşağıda nasıl çalışır kısmında kredileriniz ile paylaşımlarınızı beğenip profilinize takipçi gönderebilirsiniz. Bölümünden daha uygun fiyatlı bir paket satın alabilirsiniz diyor. Kimler kullanabilir? Instagram üyeliği olan herkes her sistem kullanabilir. Instagram hesabınıza giriş yapın ve kullanmaya başlayın. Kullanım ücretsizdir. Kredi satın almadıkça hiçbir ücret ödemezsiniz. Bize ulaşın kısmında da arkadaşlar ihtiyacınız olan şeyleri, sorun olduğu şeylere gidip iletişim kısmına tıklayıp Skype'tan kanallarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bugün sizlerle takipcigen.com sitesini inceledik. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.